Torba yasa ne zaman çıkacak? Son dakika sekiz Aralık iki bin yirmi üç Torba yasa maddeleri neler, içeriğinde neler var, meclisten geçti mi?
kırk iki madde M D onaylandı.
D T B M üç bin altı yüz ek gösterge, Bağkur, emeklilik, faizsiz kredilerini içeriyor. Torba yasa ne zaman çıkacak sorusu ekonominin en önemli maddeleri arasında yer alıyor. Torba yasa son dakika gelişmeleri sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gündemde yer alırken, mecliste yapılan görüşmeler ile bazı maddeler kabul edildi. Son dakika haberine göre ekonomik düzenlemeler içeren bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılması hakkında kanunda yapılacak teklifinin ilk iki bölümünde yer alan kırk iki madde meclisten geçti. İkinci torba yasada yeni evlenenlere kredinin ilk gündemlerden biri olması öngörülürken, taşerona kadro düzenlemelerinin de teklifte yer alması bekleniyor. Ekonomiye yönelik düzenlemelerin yer aldığı torba yasa teklifi Kasım ayının sonlarına doğru Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M Başkanlığı'na sunulmuştu. seksen maddelik torba kanun teklifi çalışmaları mecliste devam ediyor.
Peki,
Torba yasa ne zaman çıkacak, içeriği ne? Ek gösterge, Bağkur ve pek çok detayın beklendiği torba yasa maddeleri neler? İşte, torba yasa maddeleri ve konu hakkında ayrıntılı bilgiler. Torba yasa son durum gelişmeleri yakından takip ediliyor.
Ekonomiye ilişkin
Düzenlemelerin ağırlıklı olduğu seksen maddelik torba kanun teklifi, T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldi. Yapılacak görüşmelerin ardından torba yasa resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek.
Evlilik
kredisi düzenlemesinin torba kanunda belirlenmesi beklenirken, fiyat istikrarını hedefleyen ve dezenflasyon çalışmaları kapsamında ihtiyaç duyulacak düzenlemeler netlik kazanacak.
Peki,
Torba yasada neler var, içeriği ne? Torba yasa ne zaman çıkacak?
İşte,
o konular hakkında ayrıntılı bilgiler. Torba yasa ne zaman çıkacak?
T B M M
Plan ve Bütçe Komisyonu, torba kanun teklifini görüşmek üzere geçtiğimiz gün toplandı. Gazetecilerin görüntü almasından sonra toplantı basına kapalı olarak devam etti.
Ekonomiye ilişkin
düzenlemelerin ağırlıklı olduğu seksen maddelik torba kanun teklifi, yirmi dört Kasım Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M Başkanlığı'na sunulmuştu.
Aynı gün
T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'na gönderilen torba kanun taslağında vergilere ilişkin de pek çok düzenleme yer alıyor. Çalışmalar mecliste devam ediyor. Torba teklif T B M M'den geçtiği zaman haberlerimizde yer vereceğiz. Torba yasa içeriği ne? Teklifin en önemli başlığı, fahiş fiyatla mücadele. Deprem bölgesinde inşaat ve yapı malzemelerini yüksek fiyattan satan işletmeler için cezalar on kat artırılacak. Torba teklife göre, ileri tarihli çeklerde vade öncesi ibraz yasağı uzatılacak. Şans oyunlarında ikramiye dağıtım oranının üst sınırı yüzde doksan üçe çıkarılacak. Teklifte, kur koruma mevduat hesaplarına ilişkin de bir düzenleme yapıldı. Kurumlar vergisinin istisna süresi otuz Haziran iki bin yirmi dörde uzatılacak. Emeklilere tek seferlik beş bin liralık ödeme düzenlemesi de komisyonda görüşülerek torba yasaya ek madde olarak eklenmesi kabul edildi. Buna göre çalışmayan emeklilere Kasım ayının ilk çeyreğinde tek sefere mahsus olarak beş bin lira ödeme yapılması, Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçerek T B M M Genel Kurulu'nda değerlendirilecek.
Yasa düzenlemesine göre hem emekli
olup, hem fiilen çalışmayı sürdürenlere ve Ekim ayı içerisinde iş akdini fesheden emeklilere ise ödeme yapılmayacak. Konutların turizm amaçlı kiralanmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmeleri, T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda devam eden görüşmesi sona erdi. Kanun teklifi T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Düzenleme, konutların turizm amaçlı kiralanmasına ilişkin genel esaslara, izin belgesi düzenlenmesine, idari yaptırımlara ve turizm amaçlı kiralanan konutların tabi olacağı mevzuata ilişkin hükümleri kapsıyor.